Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım ile beraber bir challenge yapacağız. Burada ben çok güzel şeyler hazırladım.
Merhaba. Evet.
Şimdi böyle kağıtlarımız var. Bu arada o bilmiyor ama ben biraz karıştırıyorum çünkü ben hatırlamıyorum ama olsun.
Buradan şöyle göstereyim. Şöyle kağıtları demin hazırladık. Burada gördüğünüz gibi. Bu arada diğer videoyu size bir öncesini çektik. Çok güzeller bu arada kağıtlar. Şimdi bu challenge'ın amacı ne ben bilmiyorum Alina.
Bir dakika şunu kapatalım, ben bakmıyorum.
Anlat bana. Alina, amacı ne bu challenge'ın? Anlat.
Bu challenge'ın amacı yani görevlerim, burada yazan görevleri yapmak aslında görevler.
Tamam. O zaman kim başlıyor? Taş kağıt makasla beni.
Taş.
3 olan kazanır.
Tamam.
1-0. 2-0. 3-0.
Tamam.
Evet, ben başlıyorum. Şimdi
Bakalım ne çıkacak burada, zorlar olabilir. Bir tanesi zor ama öbürlerini bilmiyorum.
bunu çekiyorum. Evet, ne yazıyor? Yüzünü yıka. Evet.
Yüzünü suda yıka. Yani suda.
Evet. Yüzümü neyle yıkayabilirim? Başka gelin o zaman yüzümü yıkayayım. Alina sen çek beni. Yüzümü yıkamak zor bir şey değil bence. Ama ben yüzümü yıkamayı çok sevmem. Onu söyleyeyim. Neyse. Evet, şimdi yüzümü yıkayacağım. Sabunsuz yıkayacağım.
Sabunsuz yıka.
Allah, kaşlarım yamuldu. Evet, tamam, sen gidebilirsin, ben yüzümü kurulayıp geliyorum.
Bu arada kurulamak yok.
Gerçekten mi?
Evet, videonun sonuna kadar böyle kalacaksın.
Hayır.
Evet.
Hayır. Tamam. Evet arkadaşlar, bana bir işkence çekildi şu an. Şu an ben bir de bol bol yıkadım sıcak diye ya.
Artık olacağı bu. Neyse, bir dakika, ben bunu hiç bakmadan kapatayım. Neyse. Şimdi başlıyoruz.
Bu bitti.
Sıra bende. Bunu atalım.
Bunu atıyorum. Çek.
Ya inşallah bir şey o benim bildiğim çıkmaz. Bacak aç. Ben full bacak açabiliyorum.
Ben bacak açamıyorum. İyi ki o bana gelmedi. Şöyle çekeyim elimden
Ama kot olduğu için full açamayabiliyorum. Dur bir dakika.
Evet, Alina açtı gördüğünüz gibi bacak.
Açtım. Tamam, bitti.
Evet, şimdi sıra bende. Benim şu an yüzüm neyse serinledik, yaz sıcak. Şunu alıyorum. Evet, bakalım. Maymun ol derken
Evet. Böyle maymun taklidi yapacaksın.
U U A A U.
Tamam, neyse şimdi tam yapamadım ama olsun.
Evet. Ya nasıl yapmamı bekliyordun?
İnşallah benim çıkan o istemediğim tavuk olur. Şurada tavuk ol. Neyse.
Evet, şimdi Alina'ya geçiyoruz.
Burada ben tavuk oluyorum. Benim bir kere arkadaşlarım ben tavuk oluyorum. Onlar bana çok gülüyor. Neyse tamam.
<laughs> Evet, şimdi sıra bende.
Bana çok komik olmamıştı. Hı.
Şu, evet. Bu ne? Dil çıkar. Benim dilim 5 metre.
Tamam, çıkart.
Ben burnuma değdirebiliyorum.
Değdireyim mi?
Değdirsene. Nasıl değdiriyorsun? Çok fazla dilin uzun.
Ben de bilmiyorum niye öyle. Neyse evet, şimdi sıra sende Elina.
Neyse iyi ki. Bak o değil. İnşallah ben bakamayacağım. Sen bak ve bana söyle.
Evet.
Eşek.
Eşek gibi bağır.
Nasıl var bir de? A, i.
Aa, iyi yapıyorlar böyle.
A, I, A, I.
Evet. Şimdi ben de aşırı korkuyorum. Bu olsun. Evet. Ay iki tane aldım. Bırak şunu. Sıkıl.
Sıkıl yani burada oturacak. Of ya. Çok.
Çok sıkıldım. Ben sıkıldım. Evet oldu bence.
Tamam şimdi.
Bu arada yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kart çekmişiz bile.
Of.
Evet sen de.
Tamam şimdi bakın o benim çıkmaz. Ben onu söylemeyeceğim. Hayır. Çekilir misin? Takla at.
Ne?
Ya takla çekil ya. Takla atacağız canım. Sen şu şeye gitsin.
Bunu istemiyor muydun? İstemedim.
İstemiyordum. En istemediğim şey. Gıcık ol.
Takla atmamı nesini sevmiyorsun ki?
Bilmiyorum da başım şuna çarpar. Neyse şimdi deneyeceğim. Keşke aşağıda video çekseymişiz ya. Orası da ben çok güzel. Burada düşmem değil mi?
Yok ya. Evet bitti bu kadardı yani. Bunu niye bu kadar sorun ettin anlamadım.
Sonra şunu da koyalım.
Bu arada şu an YouTube kanalımız 8 abone, 10 abone hedefimiz.
Ona bak, benim 15, 16, 15 abonem var.
Yo 8 abone yazıyor.
Hayır 10. Ha tamam.
<laughs> Neyse şimdi ben çekiyorum. Şu olsun. Evet çok korkuyorum. Şimdi
Çok sıcak.
halay çek. Halay çekmeyi bilmiyorum ben.
Ben seninle beraber çekelim.
Hayır yok yok.
Gel. Gel kızım gel. Gel.
Ben hiç halay çekmedim.
1, 2, 3.
Dın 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 dın. Evet bu kadar yeter.
Biz okulda halay çekiyoruz yani. Okulda şarkı açıyorlar, çekiyoruz.
Aa, istediğini çek. 3 tane kalmış zaten.
Ya ben şu an hiç bilmediğim yok yani. Hepsini bilmiyorum.
Ne yazıyor?
İnek ol. Ne?
İnek ol.
Ne?
Evet oldu.
Ne?
Ben de şu olsun. Bu çok içimde. Zor bir şey gelsin. Şarkı söyle. Ne şarkısı söyleyeyim?
Günler. Ne söylüyorsun sen?
Bilmiyorum o şarkıyı. Ben İngilizce şarkı bilirim.
Ben de baby right.
Yok. Sen söyle, ben şarkı söylemeyi sevmem.
Baby right, wanna memorize. I can buy myself flowers. Write my name is Sam.
Devam.
Take of myself forever.
Bir dakika söyleyeceğim.
Say she do what I say.
Aa, en sevdiğim şey hikaye anlat.
Ne?
Evet başlıyorum. Şimdi bir zamanlar korku hikayesi olabilir mi?
Hı. Olabilir.
He. Çocuklara uygun değildir diye başlık koy. Çok korkunç çünkü.
Tamam.
Bir tane kız varmış. Ailesi kızı hiç umursamıyormuş.
Sonra ailesi ona arkadaş olsun diye bir köpek almış. Annesi de çalıştığı için eve 11'lerde gece geliyormuş. Bir gece kız uyuduğunda korkunç bir rüya görüp
Dur. Durun arkadaşlar. Bunu çocuklar, büyükler mi de çocuklar izlemesin ve şunu söyleyeyim. Çok mu korkunç? Ben de korkuyorum.
ya
Tamam hadi anlat.
çocuk köpek sürekli çocuğun yatağının altında yatarmış. Kız da korktuğunda elini yatağın altına uzatırmış. Köpek yalarmış, rahatlarmış. Sonra bir gün gene öyle yapmış. Bunu da sabaha doğru 4 gibi falan yapmış. Sabah uyandığında köpeğini yatağın altında bulamamış. Kalkmış koridora bakmış, köpeği orada ölü bir şekilde yatıyor. Sonra polisi aramış ailesi eve gelip. Sonra gitmişler onlar tekrar. Polis demiş ki köpek gece 12 gibi ölmüş. O zaman kızın elini kim yaladı? Ben yaladı. Şimdi bunun devamı var. Ama bu korkunç değil o kadar.
Tamam anlat.
Sonra kız büyümüş. İşe başlamış ama gece 11'lerde eve geliyormuş. Gene geç saatlere kadar çalışıyormuş. Sonra bir gece eve geldiğinde kapının açık olduğunu görmüş. Herhalde kilitlemeyi unuttum deyip boş vermiş. Ama bu her gün olunca kamera taktırmış evine. Eve gelip videoları izlediğinde bir adamın eve girdiğini görmüş. Hırsız falan mı diye düşünüp dışarı çıkmış, polis aramış. Polis de demiş ki tamam, onun kimliğini tespit ettik. Şu an ekibimiz yurt dışında bile onu arıyor demiş. Sonra kız siz rahatlayın demiş polis. Sonra kız tamam deyip odasına geçmiş, oturmuş. Ayakları da şu şekilde önüne böyle. Ayakları yerde böyle oturuyor. Sonra videonun tamamını izlemediğini fark etmiş. İzlediğinde şunu fark etmiş. Adam eve girmiş ama hiç çıkmamış. Durun dur.
Tamam arkadaşlar, ben bayağı korktum. Daha devamı da varsa anlat.
Yok yok. <laughs> Alina.
Yatağın altında bir şey var mıdır?
Sen
Sen bak, ben bak.
Bu yatağın altı bile yok zaten. Bu yatağın altına karınca bile zor girer kız.
Oh, burada ben korkmaya başladım. Bu arada ben o hikayelerden korkuyorum. Ben de size bir korku hikayesi anlatayım.
Ama dur, video çok uzun olacak. O zaman video dahil olmasın bu. O zaman kapatalım mı artık videoyu?
Evet arkadaşlar, öbür yani part 2 mi ne diyelim, öbür videomda size korku hikayesi anlatacağım.
Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın.